Şimdi Mico'yu oynuyoruz. Tek hesaplaşmaya giriyorum. Arkadaşlar amacımız dünya sıralamasında 3. ya da 2. olmak. Zaten 1040 ya da 1050 yapsam dünya ikincisi oluyorum. Baktığıma göre son o bu çok kötü rakipler geldi. Benim yanımda Mico doğmadıysa sıkıntı yok ama Mico doğduysa işte o zaman lezzeti yedik. Arkadaşlar yanımda Bünyamin var. Ne yapıyorsun Bünyamin?
İyi. Arkadaşlar
O da Bibi kasıyor.
1000 kupadan düştüm. Arkadaşlar 1100 kupadan daha doğrusu 1115. Yani o da başka bir sezondu. Arkadaşlar size tavsiyem
Ben de şarjım çok az.
Bakın. Ve arkadaşlar benim size tavsiyem uzaktaki köprü çantasında asla bir oynamayın.
Mico oynayın. Çünkü Mico çok iyi bir karakter bu haritada.
Veya şey de oynayabilirsiniz.
Bunlar birbirlerini saçar. Oy, nasıl fake'ler attım? Arkadaşlar fake'i gördünüz mü?
Kur'an çarpsın görseydim. Bak sadece ultiyle Colette'i aldım. Sadece ulti. Vallahi billahi. Sadece ultiyle Colette'i aldım.
İyi alamadık, kaç.
Buradan kaçacak buradan.
Altıncıyız.
Oo, benim arkadaşım şey olmuş. Benim arkadaşım Kit 700 olmuş.
Arkadaşlar 2 kupa da eksildim.
Arkadaşlar benim hesabımı göster. Benim hesabımı göster.
Arkadaşlar
Benim üç hesabımı da göster. <laughs> Bir kupa sütü de yaptım.
çıktım. Eksi yedik. Yanımda Surge var. Mortis falan.
Oy ne kadar gelmiş.
Arkadaşım Mico benim yanıma gelmesi iyi olabilir. Neyse gelsin, sonuçlarına katlanırız. Arkadaşlar ben yine burada bir şov yaptım. Şov bana göre şov olabilir. Size göre şov mu bilmiyorum. Arkadaşlar çok iyi bir oynayış şekli gösterdim. Chester geliyor. Sen bana oradan boşayacak mısın? Bırram mı?
Berkay ben de yükleyeyim mi?
Ne?
Senin oynadığın için.
Chester'ın üstüne gitsem beni alır. Arkadaşlar Mortis'e falan Mortis'e arkadaş oldum.
Bana. Şurada koyayım buraya. Şöyle içindeki.
O şeyi yaptım. Poco'yu 9 seviye yaptım.
Arkadaşlar ben saklandım.
Bak Eren yapıyor. Yükleyebilirim. O Makerino'su var. Makerino'su var.
Kimin?
Şeyi
Abo bizim.
Merkez sattı.
Arkadaşlar sattım, yapacağım bir şey yoktu. Ben de ay Tabi arkadaşlar küfür yok.
Bak. Bak Lili'nin. Bu o uygulamanın adı neydi? Söylesene.
G1 ve dur sonra söylerim arkadaşlar. Arkadaşlar hiperi var Frank'in. Bu bizi ölecek mi? Onu öldürseler iyi olur.
G1 bir şey bir şey.
Yes, öldü.
Neydi? G1 bir şey bir şey neydi?
G1 C C.
M C R M C R M M C D.
Arkadaşlar son anda kaçtım. Arkadaşlar tam hiper bastı, ulti bastı, ben onu atladım sonra kaçtım.
Oha Berkay.
Adamın kırmızı. Arkadaşlar oyundaki en değerli kostüm adamda var. Frank'in kostümü.
Oğlum neden çıkmıyor bana?
Dur şimdi sen belki yanlış yazmışsın. Lili Maçera.
Bunda mı?
Arkadaşlar
Bunda mıydı?
Tek attı zaten.
Benim hesabımı göster.
İkinci oldu. 12 kupa. Arkadaşlar Bünyamin arkadaşımın hesabını göstereceğim.
Berkay.
<laughs>
Kırdım.
Arkadaşlar arkadaşım burada. O da böyle Bibi'den düştü. Ve şöyle koltuğu da düşmüş.
Arkadaşlar dur. Bizim şeyi göster.
Arkadaşlar durun. Liderlik tablolarından bakacağım.
Tüm zamanların içine yapsana bir de. Tüm zamanlar.
Tamam bekle. Arkadaşlar hemen Miko. Şöyle 57. SS kaydını alalım. Bir bekle. Bir bekle. Arkadaşlar tüm zamanlar Bibi yapacağım çünkü arkadaşım.
Yok, tüm zamanlara girmedim galiba. Biraz daha yukarı. Yukarı yukarı.
Arkadaşlar şöyle Bibi nerede onu arıyoruz.
Git, heh.
Arkadaşlar benim arkadaşım şu an nerede ona bakacağız.
Direkt en şuraya git. 1115 benimki. 1115. Evet girdim.
Neredesin?
Bak dur. Git git.
Evet arkadaşım 141. Tüm zamanlarda. Arkadaşlar tüm zamanlarda şu anki sezon deyince gene girmiş oluyor. 900. Yok girmedi.
Evet girmedim arkadaşlar.
Arkadaşlar 997.
Ama biraz önce
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Bünyamin'e G1 Reg.
Evet.
Arkadaşlar bu kısa tanıtım videomuz ve bay bay.